Siéntelo, mi cuerpo junto al tuyo y solo siéntelo. No me hable, no me diga nada.
Türkiye Motosiklet Federasyonu'nun düzenlediği Türkiye Süper Enduro Şampiyonası'nın ikinci yarışı Azdavay'da. Azdavay Suğla Yaylası parkuruyla ve bu sene ilk defa yapılacak Uluslararası Azdavay Motor ve Doğa Sporları Festivali ile hazır durumda. Gerçekten e, çok heyecanlıyız. Ülkenin on altı şehrinden gelecek sporcular Azdavay Suğla Yaylası'nda kıyasıya yarışacaklar. Bu sene ilk defa gerçekleşen Türkiye Süper Enduro Şampiyonası ikinci yarışı Suğla'da devam ederken Suğla, Azdavay, Kastamonu bir ilke daha imza atıyor. Bu ilk Uluslararası Motosiklet ve Doğa Sporları Festivali Motofest Suğla Yaylası'nda Türkiye'nin dört bir yanından gelecek sosyal motosiklet binicileriyle Suğla'da toplanacak. Bu proje kapsamında sosyal projelerimiz mevcut. Bu sosyal projelerimizden bir tanesi huzur, barış ve huzur ve barışı simgeleyen bir meşalemiz olacak. Ülk-, şehirlerinden gelen sporcular bu meşaleyi yakacaklar. Bir de daha önemlisi Kurtuluş Savaşı'nın büyük simgesi Şerife Bacı'yı anma sürüşü, tüm bayan motosiklet sürücü, sürücülerimiz Azdavay'da Şerife Bacı anma sürüşü yapacaklardır. Tüm motosiklet severleri, doğa severleri Azdavay Suğla Yaylası'na bekliyoruz.
Menos respires, solo yo te pido y siéntelo, mi cuerpo junto al tuyo y solo siéntelo. No me hable y no me diga nada, siéntelo, mi cuerpo junto al tuyo y solo siéntelo. No hablo y no digo nada, siéntelo, mi cuerpo junto al tuyo y solo siéntelo. No hablo y no digo nada, siéntelo. Con mis manos toco yo tu cuerpo, con la tuya tú el mío. Siente el orgasmo que ya yo prometido, eyaculando mi luz como la primera vez. Ya ves cómo es, aquí me encuentro otra vez, eyaculando mi luz como la primera vez. Ya ves cómo es, aquí me encuentro otra vez. No quiero que me mires, mucho menos respires, solo yo te pido y siéntelo, mi cuerpo junto al tuyo y solo siéntelo. No me hable y no me diga nada, siéntelo, mi cuerpo junto al tuyo y solo siéntelo. No hablo y no digo nada, siéntelo, mi cuerpo junto al tuyo y solo siéntelo. No hablo y no digo nada, siéntelo, mi cuerpo junto al tuyo y solo siéntelo. No hablo y no digo nada.